Evet, herkese selamlar. Tam Zamanı programı ile yine karşınızdayız. Bir cuma gününde kapanışı yapacağız. Haftanın kapanışıyla birlikte önemli veriler var. Bu veriler ışığında e, görüntü ve tabloyu konuşmuş olacağız. Artunç Bey, Gökhan Hocam, iyi yayınlar diliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Evet, e, öncelikle tabii ki Türkiye içerisindeki e, büyüme verisinden bahsedelim. Dilerseniz e, Türkiye içerisindeki e, verileri yorumlarken bir de A B D tarafında da veri gelmişti, büyüme verisi, ama piyasalara biraz daha pozitif bir etkiyle, çok kısa süreli bir pozitif etki göstermişti. A B D tarafında da seçimler yaklaşıyor. Oradaki tabii ki e, büyüme verisi de e, piyasadaki görüntüyü ne kadar sürede etkileyebilir? Bunları e, seçim öncesi fiyatlanma mı aslında, bunu da merak ediyorum. Bir küresel taraftaki büyüme verisini alalım. Sonrasında Türkiye içerisinde ilk çeyrek yüzde beş virgül yedi büyüme geldi. Yurt içindeki görüntüde biz e, burada neler var? Yıllık bazda neler artmış, neler azalmış? Bunların da detaylı bir şekilde yorumlarını sizden istiyorum. Artunç Hocam, sözü size bırakıyorum.
Evet. Şimdi e, herkesi saygıyla selamlıyorum. E, bu büyüme verileri e, konusu e, dünyada da Türkiye'de daha fazla tartışma konusu biliyorsunuz. Amerika'da da e, büyümenin devlet harcamalarıyla e, gerçekleştiği, kamu maliyesinin bozulduğu, borçluluğunun çok arttığını biliyoruz. Biden seçim kazanmak için bunları yapıyor. E, Covid'den sonra da özellikle e, insanların ceplerine para konmak şeklinde bir mali insentif, motivasyon verilmek zorunda kalındı. Bu da yüksek enflasyon olarak tüm dünyaya geri döndü. Şimdi enflasyonu düşürmeye uğraşıyor merkez bankaları. Siyasi, siyasetçilerin popülizmine rağmen. Bu popülizmin e, sonucunda merkez bankalarının bastırmasıyla enflasyon düşüşü özellikle Avrupa'da daha belirgin başladı. Faizler konusundaysa bakıldığında e, Euro dolar paritesi Euro'nun daha çabuk faiz indirebileceği bölgesinin faiz indirebileceği düşüncesiyle e, Euro aleyhine de gelişiyor. Ama merkez bankaları faizi indirmekte istekli, enflasyonu indirmekte de bir miktar başarılı ve fakat geçmişe göre daha yüksek bir enflasyonla karşı karşıya. Ama Türkiye'deki enflasyonla kıyaslandığında çok düşük enflasyonlar var orada. Bizde ise bu büyüme verisi bir, halka yansıyor mu? Çünkü Amerika'da bile borsadaki yükselişler, büyümeler falan çok yansımıyor.
Bir, bizdeki büyüme halka yansıyor mu, yansıyacak mı? İki, bu büyüme rakamı enflasyonla mücadele için e, olumlu mu, olumsuz mu? Üç, seçimler öncesinde e, yani yerel seçimler öncesinde bir popülizm çok yapılmış mı, yapılmamış mı? Popülizm çok fazla yapılmamış. Bir. E, halka yansıyacak mı? Hayır. E, bu enflasyonla mücadelede e, yeterince bir daralma olduğuna işaret ediyor mu? Hayır. Benim tespitlerim bunlar. Gökhan Hocam detaylı bunları bize anlatır. Ben bir şey daha söyleyeyim burada. Şimdi bu popülizm meselesi tüm dünyada sorun ama Amerika'da mesela kongreden yeni bütçe alması lazım. Başkanın, Amerikan başkanı, dünyanın most, the most powerful man now, yani en güçlü adamının onay alması lazım. Bizde onay almaya gerek yok. İstediğiniz gibi harcıyorsunuz. Şimdi dolayısıyla e, bugün böyle bir e, spekülatif de olsa Mourinho haberi düştü Fenerbahçe ile ilgili olarak. Ya da seçim yapılacak. Başkanın kim olacağı belli değil. Şeyler havada uçuşuyor. Ee, ben onu getireceğim, ben bunu götüreceğim. Mourinho. Kardeşim, Mourinho getirecek kadar zengin bir kulüp mü Fenerbahçe? Veya Mourinho'ya para harcayacak, kulübü destekleyecek kadar çok para verecek zenginliğe sahip mi Türkiye? Gibi soruları ben kamuoyunun e, yorumuna e, bırakıyorum. Ama bu konuda e, iyi bir Fenerbahçeli olduğunu bildiğim <laughs> Gökhan Hocam'ın yorumunu da merak ediyorum efendim.
Evet, ben de Fenerbahçeli olarak Gökhan Hocam'ın yorumunu merak <laughs> ediyorum.
<laughs> Buyurun.
Şimdi masada bir şey var. Ee, onu bir getireceğim. Ee, önce bir büyüme, e, enflasyon beklenti, onu konuşalım. Ondan sonra e, bizim evin e, iç işleri, dış işleri, başbakan, cumhurbaşkanına bir mesaj attım WhatsApp'tan.
Tamam.
E, yani ben sadece Maliye Bakanlığı yapıyorum e, şeyde, evde.
Güzel. En önemli bakanlık.
Diğer bütün bakanlıklar hanımda. Şimdi bunu göstermem lazım. Fenerbahçe dedik.
Tabii.
Bunu göstermeden, çünkü şu anda belki e, koyu Fenerbahçeli olan birçok kişi buna e, göremez. E, sizler buna aşinasınız ama
Ha. E, aa, hisse senedi. Ben bin dokuz yüz yedi üyesi olduğum için çerçeveletip göndermişlerdi bana.
basılı halde şu anda hisse senedi.
Yakında bir yerde olsa ben de getirdim. Evet.
Be-, benim de bir tane çerçeveli hiç katlanmamışım duruyor.
Ha.
Bu böyle derslerde öğrencilere gösteriyorum.
Aynen. Emre bunu bir tekliğe al da görsün e, izleyicilerimiz.
Çok...
Yani e, buna siz e, yatırım yapmadınız ama değil mi? Hocam bunu size gönderdiler.
Yo, ben bunu para verdim. Bu gerçek. Ben bunu ilk bir, birinci tertipte ben bunu aldım.
Ha, tamam. Aldın. Tamam.
Ondan sonra e, fiziki istedim aracı kurumumdan. Aracı kurumum bana o dönem fiziki vardı. Bana fiziki olarak getirdi. İki tane iki lot. E, ben de evimde saklıyorum. Birinci tertip halka arzı.
Harika.
Harika. Harika.
Bir, hatta altı sıfır atılma şeyi de gözüküyor, altı sıfır atılmadan önceki zamandan.
Ama e, be, benim... <chuckles> Hocam az değilsiniz ha. Hocam az değilsiniz. Neyse. E, ben ama yatırım tavsiyesi olarak söyleyeyim. Spor hisse senedi almayın. Onu bir söyleyeyim yani. Benim, benim yatırım tavsiyem bu. Ne yapılmamalı konusunda bir tavsiyede bulunabilirim hocam.
Bu, bu benim, e, Fenerbahçeli olmamdan dolayı böyle evimde her zaman bir yerde, e, takımımı destekledim. Biz, e, şey, ben şöyle diyorum. Şimdi çocuğun olur, e, ya iyi okumasını istersin, iyi yerlere gelmesini istersin. Olmadı velev ki. E, ne yapacaksın? Çocuğu bırakacak mısın? Başka çocuk mu alacaksın? Yani kulüp tutmak da bana göre öyle. O da benim çocuğum gibi. Başarısı olabilir. altı yıldır şampiyon olmamış olabilir ama biz onu seviyoruz. Şimdi gelelim büyümeye. Ee, şimdi büyüme rakamlarına baktığımız zaman şimdi önce biz nasıl büyümüşüz? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde büyümemizdeki harcamalar yapısından baktığımızdaki en büyük faktörlerden bir tanesi gayri safi sabit yatırım oluşumu. Bu güzel. Şimdi bu neden güzel? Şimdi az önceki sorduğunuz soruda bir, e, şey vardı. Bir sıkı para ve maliye politikası uyguluyoruz. Enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz. Enflasyonu düşürmenin en temel yan etkisi ekonomide daralma ama ekonomi beş nokta yedi büyüyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi baktığımız zaman, e, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek göreve geldikten sonra işte yıl sonuna doğru, iki bin yirmi üçün sonuna doğru bu, e, faizler artık iyice, yanlış hatırlamıyorsam Aralık'ta yüzde kırk beşe de çıkmıştı faiz. Ve bu noktada, e, bir üretimi desteklemekle ilgili bir proje açıkladılar. Neydi bu proje? İşte ihracat yapıyorsam, eğer ithal bir ürünü yurt içinde üretiyorsan bu noktada devlet sana yüksek faizlerin karşısında daha düşük maliyette kredi verebiliyordu. Şimdi dolayısıyla bundan biz ne anlıyoruz? Üretimi, çünkü üretimin düşmesi, daralma eşittir insanlar işsiz kalacak. İnsanların işsiz kalması, yani şu anda on yedi bin iki lira kimseye yetmez. Hele İstanbul'da yaşayan bir insan gerçekten asgari ücretle nasıl yaşıyor? Ya gerçekten büyük bir sanat. Yani, e, Allah herkese sabır versin.
Amin.
E, ama on yedi bin iki lirayı bile alamadığı bir senaryoyu düşündüğümüz zaman işte o çok daha kötü bir senaryo. Dolayısıyla, e, Sayın, e, Bakan yaptığı açıklamalardan benim anladığım, biz enflasyonla mücadele edeceğiz. Bununla ilgili dinamikleri belirledik ama üretimden de taviz vermek istemiyoruz. Büyümeden de taviz vermek istemiyoruz. Çünkü bu durumda da aç kalacak bir insan olacak. Ve bunu da bu noktada nerede görüyoruz? Büyümenin harcamalara baktığımız zaman bakın ihracatın payı, e, ha gözlüğü de aşağıda unutmuşum da, ihracatın payı e, dört nokta sıfır sanki, tam okuyamıyorum. E, yani ihracatın da bir desteği var ve gayri safi sabit sermaye yatırımı oluşumunda da yüzde on nokta üç gibi görüyorum. Yani bu noktada en azından bu politikalar işlemiş. Bunu görüyoruz.
Hı. Hı.
Gelelim diğer kısma. Önümüzde ne olabilir? Hemen dünün verisini açıyoruz. Dünün verisi dış ticaret verisi. Dış ticaret verisi bize ne dedi? Bak kardeşim dikkat et. Bak burada sizlerle yaptığımız bir sürü konuşmada böyle sabit kur sistemi değiliz. Onu net söylüyorum ama kurun düşmemesi için Merkez Bankası'nın alımla sanki üç haftadır otuz iki yirmiye çıpa atmış gibi bir kurumuz var. Bu bize uzun dönemde bakın uyarıyoruz. Hatta kitapta okuma yapmıştık.
Zarar getirir. Büyük zarar getirir.
Evet, kitaptan okuma yapmıştık hocam, hatırlıyorsun salı günü. Sabit kur sistemleri e, sonunda hep krizle biter diye.
Tabii.
Bak sinyali geldi.
Aynen.
İhracattaki büyüme sıfır nokta bir Nisan ayında, ithalat yüzde dört büyüme.
Gökhan Hocam, Mehmet Şimşek zaten açıklama yaptı biliyorsunuz.
İşte bak bunu
Dedi ki geçtiğimiz dönemdeki e, almış olduğumuz bazı e, e, önlemler dolayısıyla <coughs> özür dilerim. Dış ticarette cari açıkta birkaç ay bunu göreceğiz ama düzelecek dedi. Yani onun olacağını zaten bilerek biz bunu yaptık, bunu düzelteceğiz diyor. Çünkü kısıtları çok fazla. Yani K K M olduğu sürece kur yukarı gidemez.
tamam.
Zaten ikinci sorum da olacak. Konuşmamız gereken yani K K M bitti ne olacak sorusu çok önemli bir soru.
Ge-, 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 gelin, evet. K K M bitsin diye bekliyoruz.
Bitti gibi.
Şimdi,
Bitti gibi.
şimdi ihracatta çok önemli bir dönemdeyiz. İhracatta neden çok önemli dönemdeyiz? Çünkü bizim ihracatımızdaki en büyük pazar kim? Avrupa. Avrupa şu anda, onlar için konuşuyorum, ithal ürün talebinin artacağı bir dönemde. E, Türkiye'de ağırlıklı olarak tüketim malı ihracatı yaptığı, hadi yarı mamul malda ihracat yaptığımız, e, Avrupa'da da en büyük pazarımız bizim Almanya. Otomotiv sanayi ve yedek parçada çok büyük bir ihracat yapıyoruz. E, bunlar da üretimi arttırmayı beklendiği bir dönemde. Yani bu noktada e, kur politikalarının ya da kur politikası demeyeyim de e, T L'nin aşırı değerli kalması bize bir dezavantaj yaratacaktır. E, eminim Sayın Bakanımız bu noktada da e, müdahale edeceğini düşünüyoruz. Şimdi geldik iktisadi faaliyet kollarına göre büyüme. İktisadi faaliyet kollarına göre büyümede En önde yüzde on bir nokta bir ile neyi görüyoruz? İnşaat sektörü. Şimdi inşaat sektörü enteresan bir veri. Farklı dönemlerde farklı şekilde ekonomiye çok büyük bir katkı sağlıyor. Düşük faizin olduğu dönemlerde talebiyle, e, ve inşaat, e, yeni inşaat lisanslarının artmasıyla beraber bir, e, büyümeye katkısı sağlıyor. Fakat maalesef bu dönemdeki katkı biraz üzücü bir olayın sonrası. Biliyorsunuz ki, e, on iki ili etkileyen bir deprem felaketi yaşadık. Ve bu deprem felaketiyle beraber de, e, şu anda, e, dört tane il zaten çok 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 kötü durumda. E, burada ciddi bir inşaat, e, projeleri gerçekleştiriyor. Ve, e, bu noktada da bir kamu harcaması üzerinden, e, gerçekleştiren bir inşaat yatırımları var. Bu iki bin yirmi dört yılının bütün çeyreklerinde devam edecek. Çünkü, e, üç ayda bitirilebilecek zaten bir inşaat değil. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu özellikle kamu üzerinden inşaatın da büyümeye katkısının devam edeceğini düşünüyoruz. Gelelim diğer nokta talep. Az önce ne dediniz? Amerika büyüme harika. Amerika'nın büyümesine bile baktığınız zaman talep yönlü etki çok yüksek. Şimdi burada, e, biz de otuz bir Mart'a kadar, e, geçen sene sanki yaşanacakmış gibi bir algı vardı insanlarda. Biz buralardan sizinle beraber yaptık. Ya konjonktür farklı, geçen seneki dinamikler farklı. Bu sene bu olmaması lazım, beklemiyoruz diyorduk ama, e, sütten dili yanan, e, yoğurdu üfleyerek yer. E, dolayısıyla, e, Mart ayında gelecek taleplerinin öne çekilmesi, hatta Mart'tan önceki ilk üç ayda bir de nominal ücretlerdeki artış var. E, do-, bu açıkçası bir politika olarak söylemiyorum ama bireylerin kendi tercihleri ve karar almaları neticesinde, e, ilk üç ayda talep yönlü bir baskı vardı. En son enflasyon raporunda, Mayıs ayı enflasyon raporunda da bunu gördük zaten. E, yazdılar. İlk çeyrekte talep yönlü baskının halen devam ettiğiyle ilgili. Ve dolayısıyla diğer noktada bu. Diğer çeyreklerde talep yönlü büyümenin ciddi anlamda düşmesini bekliyoruz. E, dolayısıyla da tamam biliyorum, gördüm, şöyle yaptın, cümleyi tapa-, toparlıyorum.
Evet.
<laughs> Mourinho dokunuşu bu.
Son bitmek üzere. Önümüzdeki çeyreklerde efendim?
<laughs> Mourinho dokunuşu Gökhan Hocam. Şu hareket.
Evet.
Bundan sonra Mourinho hareketi bu.
Gördüm, gördüm.
<laughs>
<laughs>
Gördüm ama cümleyi bitirmem lazımdı Berna.
Tamam.
Dolayısıyla önümüzdeki çeyrekte talep yönlü büyümenin etkisi bu kadar olmayacak.
Estağfurullah. Gökhan Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Zaten e, Bakan Şimşek'in de e, burada aslında genel olarak vurguladığı şey de dış talebin olumsuz etkilerinin sınırlandırılması ile ilgiliydi.
Buradaki görüntüyü de tabloyu da bizlere çok net açıkladınız. Çünkü değişimin etkisini iki bin yirmi iki üçüncü çeyreğinden beri görmediğimizle ilgili bir veri olarak da e, burada bir belirteç açıyorum. Peki hemen BİST tarafına geçeceğim. Çünkü BİST tarafındaki hareketlilik de dikkat çekiyordu. Burada tamam mı devam mı diye bir soru sormak istiyorum. Çünkü buradaki geri çekilmeler var. Menkul kıymet e, üzerine istatistikler yayınlandı. Buradaki istatistiklere baktığımız zaman yabancı tarafında geliş vardı evet ama borsadan bir miktarda çekilme görüyoruz. Buradaki şimdi çekilme e, bakıldığında e, etkisi ne olacak? Çünkü buradaki BIST'in hızlı bir hareketi var. Ciddi bir volatilite ne görüyoruz?
Evet. Sen bana bu soruyu çarşamba da sormuştun. Ben iyi hisse senetleri için borsada düşüşler alım fırsatıdır, yükseliş devam eder demiştim. Yani kısa vadede biliriz bilmeyiz ayrı ama hani ben trend olarak bakıldığında Türk lirasında durmalıyız. Türk lirasında duruyorsak hisse senetlerinde durmalıyız. E, yabancı parada duruyorsak e, altında durabiliriz gibi yorumlar yapmıştım. Şimdi bu yorumlarda altın bir miktar duruldu. Sonbahardan sonra tekrar yukarı gidecek. Hisse senetleri piyasasında ise ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama biraz önce de söyledin. İnanılmaz bir para girişi var. Kamu iç borçlanma senetlerine, hazine bonosuna, devlet tahviline, borsadansa çıkış var. Şimdi yatırımcının bıyığı var mı yok mu yabancının diye bakıyorlar. Gerçi Fransızlar da bıyık bırakıyor ama bizim yabancılar genelde bıyıklı. Yani Bank of America'dan işlem yapıyorlar, oradan işlem yapıyorlar, buradan yapıyorlar diye her gördüğün bıyıklıyı amcan zannetme diyorlar. O nedenle bu yabancı meselesi hisse senedinde bence birazcık karışık. Yani yurt dışı yerleşiklerin diyorlar ama hesabı orada açtığın zaman her zaman da olmuyor. Alt tekke her külah meseleleri olabiliyor. O yüzden ben şu sıralamada yine varım. Önce Eurobondlar, C D S'lerdeki düşüş, ardından Türk lirası kısa vadeli, ardından Türk lirası cinsi hazine bonosu devlet tahvili uzun, sonra borsa. Şimdi demek ki borsaya yeterince para gelmemiş veya gelen kısa vadeli gelmiş veya gelen o hepsi yabancı değilmiş. Ee, bir şekilde gelmişler gitmişler. Hani e, geldikleri gibi giderler. Bu önemli bir söz. Gökhan Hocam dış ticaret rakamlarına bakarak söyledi onu. Dikkat et dedi, bu kuru böyle tutarsan dedi bir yerden sonra geldikleri gibi giderler. Burası krizle sonuçlanır. Şimdi borsada bu geliş gidişler iyidir. Kısa vadeliler dökülür. Esas burada parayı iyi şirketleri elinde bulunduranlar kazanacak. O yüzden ben borsadaki iyi şirketler, onları söylüyoruz. T ile başlıyor genelde diye hani söylüyoruz. Çünkü satın alma birleşmeye tabi olacak, teknoloji olacak içerisinde, savunma olacak içerisinde, emtia olacak içerisinde diye anlatıyoruz onları. Şimdi bu durumda bence yükseliş devam edecek ve hızlanarak devam edecek. Çünkü bizim zamanımız kısa.
Türk insanı e, siyaset konuşulduğu zaman veya e, böyle olumluluklar olduğu zaman onun hemen hızlan, hızlı olmasını ister. Ben yavaş yavaş esasen daha hisse senetlerine paranın geleceği dönemin yaklaştığını düşünüyorum. Eğer kendi ayağımıza sıkmaz, faiz indirmez, e, bütçeyi gevşetmez, Mehmet Şimşek'i göndermezsek, bunlardan hiçbirinin olacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden e, ben hisse senetleri tarafı için olumluyum. E, ama sert hareketler olduğu zaman piyasa sindiriyor. Yapı Kredi haberi birazcık piyasanın dengesini bozmuştu. O valuation, o değerleme hızlı bir gap oluşturdu. O gap'i kapattı. Şimdi kaldığı yerden bence emin adımlarla yukarıya devam edecek. Çünkü biz yaz ayları ile birlikte hem döviz girişinin arttığını göreceğiz, hem enflasyonun yavaş yavaş düştüğünü göreceğiz. Şu andaki tek e, mevzumuz Türk lirasını sterilize etmek. T L'yi iyi sterilize edersek bence sorun olmayacaktır. Ama Gökhan Hocam açısından da yine değerlendirmeye e, almasını rica ediyorum. K K M'nin bitiyor olması dolayısıyla herkes de şimdi acaba tekrar devalüasyon hızı artar mı diye bir soru var. Ben böyle olmayacağını e, düşünüyorum ve e, şu anda Türk ekonomisindeki büyümeye bakıldığında ya da daralmaya bakıldığında önümüzdeki dönemde ben ekonomi yönetiminin enflasyonla uyumlu bir mali program içerisinde olduğuna ikna olmadım. O yüzden yıl sonunda enflasyon kırkların biraz üzerinde bitermiş gibi geliyor bana hala. Çünkü burada böyle çok ciddi bir yavaşlama yaparak enflasyonda kalıcı bir düşüş sağlayacak bir hareket henüz oluşmuş gibi gözükmemekte. Ama e, pozitif, e, piyasalar pozitif, ekonomi negatif düşüncem çok fazla değişmedi doğrusu.
Şimdi ben alıyorum, e, gözüm de Berna'nın sol kolunda, e, ona bakarak devam ediyorum. Şimdi K K M ile başlayalım. E, ben her şeyi böyle, e, meslek hastalığı diyelim, sebep sonuç olarak anlatmayı çok seviyorum. E, K K M neden geldi? Önce ondan bir bahsedelim. E, iki bin yirmi bir yılının sonuna doğru faiz indirmeye başladığımız o dönemde e, insanlar e, korku, kur yükselecek, e, dolar patlayacak, enflasyon patlayacak beklentisiyle ki beklentileri gerçekleşti. E, döviz aldılar. Ve o dönem dövize ciddi bir talep oldu ve faizin inmesiyle beraber de piyasadan da e, döviz çıkmaya başladı. Yabancı yatırımcılardan da yurt dışına çıkışlar oldu. Dolayısıyla Türkiye'de bir döviz kıtlığı vardı ve o da kurun üstünde ciddi bir negatif etki yaratıyordu. E, bu K K M'yi niye getirdiler? Ya sen dolar alma, T L'de tut, senin dolarının e, değer artışını ben sana Türk lirası olarak hazineden vereceğim Mantığı üzerinden de aslında bu. Yani evet, sen doların yükselişinden zarar etmek istemiyorsan, kendini korumak istemiyorsan T L'ye de para yatırarak, yatırım yaparak bu getiriyi de elde edebilirsin. Aradan döviz hesaplarını da oraya koydular. E, mevcut e, efektif dövizlerle de bunu yaptılar. E, maksat dövize olan talebi düşürmekti. Düştü mü? O dönem düştü. Maliyetini ödüyor muyuz? Ödüyoruz. Ödemeye de devam edeceğiz. Peki şu anda K K M'ye gerek var mı? Yok. Çünkü şu anda bir döviz talebi var mı? Döviz bürolarına gittiğiniz zaman e, Nisan ayında gene bir kuyruk oldu ama bu sefer bozdurma yönüyle oldu. D T H'larda her ay, e, K K M demiyorum, D T H'larda her ay bir çözülme yaşanıyor. E, dolayısıyla e, ne oldu? Şu anda K K M gereksiz. E, K K M sıfırlandığı zaman e, şu anda bir dövize talep yok ciddi anlamda. E, o zaman bizim bunun kurun üstünde bir olumsuz etki yaratması söz konusu değil. E, o zaman bırakalım da e, merkezin üstünden piyasayı genişlemeci olarak e, oluşan etkiyi bari kaldıralım ki e, tekrar steril etmekle uğraşmayalım. O yüzden e, K K M'nin bitiyor olmasının önümüzdeki dönemde bizi bir olumsuzluk yaratacağı ile ilgili bir beklentimiz yok. Sebep sonuç bu. Peki gelelim önümüzdeki dönem. E, e, sterilizasyonu bunu arttırmak zorundayız. Çünkü biz sterilizasyonu arttırmadığımız sürece piyasadaki likidite neticesinde az önce konuştuğumuz hikayeler kur sabit gibi olacak. Kurun sabit gibi olması ciddi risk. Ne dedik? İthalatı arttırırız. İnsanlar ne olur? Aa, kur yükselmiyor, o zaman gelecekteki talepleri yine çekmeye başlar. Bizim enflasyonun önündeki bir risk. Burada e, geçen gün başka bir yerde e, konuşuyordum. Bir yerden güzel bir soru geldi. E, kurun yükselmesi de maliyet yönlü bir enflasyon yaratmaz mı? E, sabit kalması iyi değil mi? Diye bir soru geldi. Şimdi bunu da açıklamak lazım. Şimdi e, enflasyonla mücadelede I M F'in e, doksanlı yıllarda ülkeleri batırdığı bütün e, politikalarda bunu uyguluyordu, sabit kuru. Kısa dönemde enflasyonu düşürüyordu ama uzun dönemde ödemeler bilançosu kriziyle karşı karşıya kalıyordu. Bu noktada söylemeye çalıştığımız şey şu. E, T L yani sabit kalmasın ama enflasyona yakın bir şekilde en azından enflasyonla orantılı bir şekilde kurun yukarı yönlü hareket etmesini bekliyoruz.
Bir cuma kapanışında e, verilerle birlikte tekrardan yorumlamış olduk. E, buradaki bilgiler çok değerli. O yüzden e, her zaman bulamayacağınız bilgileri de e, öğrenmek için bizim kanallarımızı takip etmeyi ve özellikle de bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz diyorum. Bir sonraki hafta tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Haydi.